Evet, bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft gerçekçi ama. Survivor. Odun kazan. Oy. Yanında tarif şey çıktı. Ana. Odun nasıl yapılıyor? Hani yamuk yamuk bir odun çıktı ya. Klavyede oynadım diye böyle. Kır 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 kır. Uy ha. Benim karakterim niye böyle? Vallahi anlamadım. Karakterim niye böyle? Vallahi anlamadım he. Uy ha. Yok artık ya. Sopa he, tam sopa, ben başka bir şey sanmıştım. Sopa. Gerçek hayat ya. Dur. Dur. Şu geçen şeyler ne? Martı. Martı gördüm. Vallahi martı görmüştüm. Bak martı. Uzaktan bak böyle beyaz görünüyor. Bunlar ne biliyor musun? Oyuna girdiğimizde sana bu moda girdiğimizde sana şundan veriyor. Ama ben onları attım çünkü bir şeye yaramıyor. Allah. O ne? Domuz, inek deme. O ne biçim inek? Oha dur bakayım. Bu ne biçim inek? Dur bir, dur bir. Klavyeyi de. Kullanmayı doğru düzgün öğrenemedim ama. Oğlum bana bak. Vallahi inek ya da domuz bu, anlamadım ben. Heh, domuz al. Al domuz dediğim bu. Ay. Ne ya? Bu inek mi domuz mu? Domuz şekli almış inek. Yok domuzmuş. Her yer domuz. Bak. Ya, şurada bir şey geçiyor pır pır pır. Göremiyorum ama. Şimdi çiçekli ormandan çıktık. Allah bize şans verdi. Allah. Allah. Koy şunu koy. Ekranda bir şey çıkıyor. Çünkü ben şey yapamıyorum. Ben tam klavyede oynamıyorum. Allah. He bak değişik dediğim modum bak bu. Ya bu ne? Japan İngilizce oyun ya.
Oo. Benim ihtiyacım olan bu. Ve bu. Oo, vallahi tam yetti he. Şimdi kır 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 kır. Küreye niye ihtiyacım var biliyor musunuz? Ben niye bunun gücünü harcıyorum? Madene gideceğim. Ondan yani. <laughs> Yoksa bir işime yaramaz bu. O yüzden toprağa kazacağım ya. Zeka. Akıl var, mantığı var işte, bu kadar basit. Lan demir. Vallahi demir. Dur taş kazma yapıp o demiri alacağım. Taş kazma, taş kazma. 3 tane lazım olacak. Vallahi o demiri aldım ben. Vallahi o demiri aldım bilmiyorum. O demiri alacağım. Ben dayanamam o demiri almam. Oyuna başlar başlamaz demir ne? Vallahi. Bu ne? He, bahçe şeyi. İlla bu renkte odun yok bu arada. Ben pembe yerde doğduğum için öyle. Neredeydi ya? He tamam, sopaya ihtiyacım var benim. Dur. Şuraya git. Bu ne? İkilik. Dur millet, ben şuna bir bakayım. Taş kazmayı yapacağım. Yuu bu ne? Yuu. Oo bu ne? Oo bu ne? Dur nasıl zarar veriyor? Bu ne? Koyun mu? Lan bu ne biçim koyun? Kare şeklinde. Oo kaç hasar veriyormuş? Dur şuradan bakayım. 2'ye saldırı hasarı azmış yani. Neyse ama görünüşü bayağı iyi bak, pa pa pa. İki silah gibi. Çok iyi bu. Neyse ben şimdi kazma yapacağım kendime de. Niye bunu yaptım ki? Yani tahta kazma bile bundan, tahta kılıç bile bundan fazla <laughs> hasar veriyor. Neyse havalı en azından. <laughs> Azıcık zorla. İkili kazma da varsa yok artık yani. Aslında var. Evet yokmuş galiba. Bu ne? Dur. Bu bloğu fark eden var mıydı? Oylak ne beyaz yün. He tam koyundan düştü. Farklı bir şeye benziyor da. Azıcık hastalandı. Kim demir mi bu? Demir değilse o iki tane. Oo çok var.
Burada demir bulunmaz. Oo ama yok artık. Lan birisi buraya bu demirleri mi koydu? Yuh, ama çok fazla demir var. Lan bitti. Bunlar demir mi acaba? Kim bilir? Ya bu ham demir yemiş. Neyse demir. Ham demir ne ki ben bilmiyorum. Ay, bildiğim fenayım ya. Ye ye ye. Afiyet bal şeker olsun. Açlığımız oldu. Bunda galiba zehirlenme yok. Ay. Vay, hasta hasta çekiyorum ben. Umarım bu video yayınlanır. Ama haber bak şurada sarı bir şey var ya, sarı noktanın üstünde. Görenler görmüş. O işte video kaydının başladığını gösteriyor. Ay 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 doğa sonunda kelebek mi o? Vallahi kelebek. Ala bu ne biçim kelebek? Bu ne biçim kelebek? Gelsin keseyim mi seni? Ay, hayvan bulamıyorum ki. Pembeli yerde bayağı bir hayvan vardı bildiğin. Giriyoruz şimdi. Hadi vallahi girdik. Ormana daldık. Umarım önümüzde tehlikeli iskelet miskelet. Aslında iskeletler şey yanıyor onlar. Örümcek falan çıkmasın. Burada taşın olması ne alaka? Yani abi oyunda taş yok. Böyle taş olmazken normalde modlu dünyada böyle taş oluyor. Hem taş şekilleri de veriyor. Yani şekilli taş bile veriyor. 9 tane. Ama bir tane daha crafting table yapmak zorunda. Crafting table'ımı orada unutmuşum. Acaba klavye sesini duyuyor musunuz? Bence duyuyorsunuz çünkü bayağı basıyorum klavye. Yani bayağı hızlı oynuyorum çünkü. Allah'ım hasta oldum yemin ederim ya. Bu ne? Serviste bile burnum tıkandı valla. Sümküremedim bildiğin. Ben beni izleyenle iğrençsin falan diyor. <laughs> Allah. Bir de zıplaya zıplaya yapıyorum. Benim bir normalde karakterim. Ay bu değil. Bu kafa. Ama ben o karakteri değiştireceğim ya. Pek iyi olmadı. Poppy Playtime oynayalım diye aldım. Hiçbir işime yaramadı. O kadar para verdik yani 160. Altın verdik aslında. Oyundaki altından. Neyse şunu. O ateş ateş ateş.
Koyduk, yanıyor. Anam fırında pişiyorlar. Bu fırın mı diyeceksiniz de. Fırın yanıyor. Pişmiş. Ha, alev çıkıyor oradan. Bak, bak haklısın, içeride yanabilir ama dışarıda geliyor alev. Bak. Alev dışarı geliyor. Bak buradan. Mantıklı. Bir anda nasıl hava karardı? Hayır hayır. Ama çok hızlı akşam oluyor. Her 10 dakikada bir olması lazım. Doğru. Video 10 dakika olduğunu biliyorum. Allah'ım pişmiş galiba. Fırın sönmüş. Bir tane demir. Bir tane o normal odundan bir sürü demir pişmesi gerekiyor. O zaman ben bir hile yapayım. Yine normal yaratıcı moda falan kaçmayacağım. Ve şuradan gideceksin. Ve şuradan gideceksin. Al yapacaksın. Al fazla da odun işte. Al sana. Al. Bunlar da oduna giriyorsa Allah oyunda bir bozukluk var demek. Al, al şunu. Al. Sabaha kadar sönmesen. Açlım. Acıktım. Gerçekten azıcık pek acıkmadım. O ne? Zombi sesi duydum. Orada iskelet var. İskelet var. Belki şuradaki iskeleti ben öldüreceğim. Vallahi öldüreceğim. Dayanamıyorum ben. Gideceğim ya. Çünkü belki köpek falan sahipleniriz ya. Ondan kemiğe ihtiyacımız olur. Bu ok atıyor. Şimdi seni yerine. Ya bunun ölmesi lazım. Allah. Hala buraya zombi de geliyor. Hayır, hayır, ben niye buraya geldim? Çok yanlış bir hata yaptım. Vallahi maden düştüm. Vallahi çok büyük bir hata yaptım. Şu an hayatımın en büyük hatasını yaptım. Öleceğim, öleceğim. Öldüm. Zombi mi öldürdü beni? Evet. Kolcu Kagan zombi tarafından katledildim. Yani öldürüldüm. Ya ama olamaz. Ya ama niye de? Ama neden ben? Aslında doğru, çünkü ben yaptım. Korkuyorum. Ya karanlıktan korkuyorum ben. Annem falan yok ya, korkuyorum ben karanlık. Ya şu cam, şuradan bir canavar bakıyormuş. Ben o sırada kaçıyorum. Benim o sırada kaçıcım anne. Dur şu kenara geçiyor. Bak Moka. Bak Moka, senin biz bir kelime diyoruz.
Yani bir canavar kelimesi diyoruz Moka sana. Bak şimdi sen bak şimdi sen Mokaçı. Bak Moka. Sakın gece o bizim <laughs> sana dediğim, eskiden sana dediğimiz o kelimeyi deme. <laughs> Birinci sınıfta dediğimiz kelimeyi deme. <laughs> Allah çete yazacağım. Zombi. Zombi. Okuma yazmayı bilmeyenler için chat'e yazdım ki zombi seni geberteceğim. <laughs> Bak danslarımı göstereyim size. 2. 2 de. Bak nasıl dansım? Barolo. Efsane. Barolo izliyorum. Eskiden izliyordum ya. Hilal bil. Ya bak kuzenim var ya. O bana Barolo diye bir kanal var. İzleyenler bilir. O kanala beni illa abone oldurdu. Bu ne biçim zombi? Gerçek hayattaki zombiye benziyor. Bu ne? Bu ne biçim zombi? Lan ben canavar dünyasında mıyım? Lan ben niye? Sabah çok güzeldi. Sabah hayvanlar çiçekler açıyordu. Hayvanlar burada duruyordu, geziyordu. Çiçekler açıyordu. Şimdi Allah gece oldu. Her yerde ölüyorum ya. Oğlum noob değilim de yani. Bu kadar da olmaz bence. Ama aşağı atlayacağım. Kendimi feda edeceğim. Bay bay. Keşke yapmasaydım. Ya niye her zaman ölüyorum? Kaçıncı ölüşüm bu benim? Lan bir oyun önce. O ne? Önümde Herobrine <laughs> bu geçti, bir şey geçti. Ama abi yeter yeter. Örümcek. Ama bunlar sabahları yapmıyor. Bu niye? Diğer canavarların hepsi yapıyor. Bu sabahları yapmıyor.
Konuşma metni etkin.
Hangi tuşa bastığımda konuşma metine etkin oldu? Yani ben şimdi bak chat'e bir şey yazacağım. O kendisi bana okuyacak. Ya ama bak ben dağın tam arkasına geçtim. Sen hala vuruyorsun. Bak galiba ben anladım o özelliği bak.
Kolcu Kagan he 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 diyor.
Bunu durdurmanın yolu sohbet için metin okuma. Mesela bunu kapatırsak şimdi o ses çıkartamayacak da. Neyse açayım. Not a şans.
Mojang Glass açtım, ne oldu? Buna şimdi bu yazılar niye bu kadar küçük oldu? Şimdi ben bir şey yazsam o küçük mü gelecek?
Kolcu Kaganu.
Lan bu ne? Lan Mojang diye açmıştım da bunlar çok küçük. Ben okuyamam ben bunları. <laughs> Bak Mojang'ınki gibi oldu. En büyüğe kadar o azıcık abartı. Mavi. Hı? Yeşil. Hı? Ben bunu yapayım. Yok yok, sarı. Yeşil. Sarı sarı. Sarı kalsın sarı. Lan Mojang'inki açık olmasın. Allah. Lan PlayStation çıkmıyorum yanında. Öf. Vallahi yeter ya. Ya hep ölüyorum vallahi, yeter ya. Kapatayım mı video? Kapatayım mı? Kapatayım mı? Bak. Siz mi dikkatimi dağıtıyorsunuz? Siz mi dikkatimi dağıtıyorsunuz? Dağıtmayın dikkatimi. Dağıtmayın dikkatimi. Bak bir daha video çekmem he. Tamam çekeceğim çekeceğim. Şakaydı. Bay bay.